iki bin yirmi iki yılını bitirdik. iki bin yirmi üçe bir gün kala yılbaşı gecesi hangi kanallar eğlence programı hazırladı, hangi kanallar yılbaşını görmezden geldi? Bu videoda bu bilgileri bulacaksınız. Show T V yılbaşına özel bir programı yok. Güldür Güldür Show yılbaşı özel bölümüyle ekrana gelecek. Ekibin özel konukları var. Sagopa Kajmer, Levent Yüksel, Aleyna Tilki, Devrim Özkan, Saadettin Teksoy, İsmail Tunçbilek. T V sekiz O Ses Yılbaşı özel programında zengin bir kadro var. Talat Bulut, Kerem Alışık, Onur Buldu, Alina Boz, Melis Sezen, Cemre Baysel, Nilsu Berfin Aktaş, Neslihan Atagül, Kadir Doğulu şarkı yarışmasında hünerlerini gösterecekler. Gelelim Kanal D'ye. Kanal D'de Şarkılar Bizi Söyler programı yılbaşı temasıyla ekranlarda olacak. A T V son yıllarda olduğu gibi Kim Milyoner Olmak İster yarışmasını yılbaşı gecesine koyuyor. Konukları Hülya Avşar, Oktay Kaynarca ve Sefo olacak. Star T V'de yılbaşı eğlencesi hazırlayan kanallardan İbo Show'la ekranlarda olacak. Gülben Ergen, İrem Derici, Cengiz Kurtoğlu, Mahmut Tuncer ve Şafak Sezer yılbaşı programında yer alacaklar. Geçmişte yılbaşı gecelerinin vazgeçilmez ekranı T R T'de ise iktidardan kaynaklı yılbaşı eğlencesi yok. Gönül Dağı ekranlarda olacak. Yeni yıl sizlere sağlık, mutluluk, huzur getirsin. Kanalıma abone olup bu videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz.